Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Aradan yıllar geçse de aşkın ile tutuşurum. Bir gün kavuşuruz diye özlemin ile avunurum. Bir dervişin gözüyle yürürüm şu yeryüzünde. Hem gündüz hem gecede hayalin ile avunurum. Bir aşkı anlatır Mevlana, bir gaye var Yunus'un dergahında. Sevenlerin yeri hep gönül tahtında, ismin ile avunurum. Ne adım ne de namım kalsın bu dünyada. Bir değeri yok, bir kıymeti olmaz, durur şurada. Anlatmışsam sevdamı ben ona, haykırmışsam ben ona, mahşer ile avunurum.